on üç Haziran günlük burç yorumumuza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, abone olmayı, yorum yapmayı, bizde kalmayı unutmuyorsunuz diyorum. İş hayatınızla ilgili, kazancınızla ilgili konuşmalar ve masaya yatırılması gereken birçok konuda özellikle zam, zam konunuzla alakalı noktada oturup bu konuyu çözmek isteyeceğiniz bir gün olacak. İşinizle alakalı da uzun süredir hayal ettiğiniz bir pozisyon e, değişimi gerçekleşecek. Harika bir enerjiyle yeni yeriniz şimdiden hayırlı olsun. Bu ara özel hayatınızla alakalı güzel konuşmalar, renkli geçişler size mutluluk yaratacak gözüküyor ama eski sevgiliniz, eski ilişkinizden haber var, hazırlıklı olunuz efendim diyorum. Bu arada yurt dışı eğitim konularınızla alakalı iş gereği gideceğiniz seyahatler biraz kafanızı karıştırabilir. Mümkün olduğu kadar sakin ve mantıklı olmanızı öneriyorum. Sağlık olarak özellikle boyun ağrılarımız biraz sıkıntı yaratabilir. Sevgili boğalar, nasılsınız? Mevcut herhangi bir e, karşılığı, karşılık beklemeden işlerinizle alakalı oldukça sorunları çözmek, etrafınızdaki olan biten bütün ekip arkadaşlarımızla yaşayacağız pürüzleri kendi alanınızda toparlayıp onlara çok güçlü destekler vererek emin adımlarla, gerçekçi bakış açınızla inanılmaz derecede keyifli bir günü tadacaksınız. Öğleden sonra yakın dostlarınız, yakın arkadaşlarınızla geçireceğiniz iletişim size gayet keyifli konuşmalara, artı kazançlar sağlamanıza yardımcı olacak. Alım satım konu, yani araba, ev al, almakla ilgili araştırmalara, kredi kartlarınızla alakalı borçlarımıza dikkat edeceğiz. Bu ara yakın ailemizle ilgili miras konuları çok yoğun bir tempoda gerçekleşecek. Ufak tefek seyahatler ve iş gereği gideceğiniz seyahatlerde kazalara dikkat, dikkat etmeniz gerektiğini uyarım. Yani değer verdiğiniz, sahip olduğunuz her şeye daha sağlam adımlarla, sabrınızla, e, sabrınızla alacağınız mutluluğu gösteriyor sevgili boğalar. Sevgili ikizler, nasılsınız? Kendinizle alakalı neden varım? Neden aynı şeyler içerisinde dönüyorum? E, İşle ilgili yoğunluk, alanla ilgili dünyadaki acımasız hayatın yarattığı kaoslar, sanki Küçük Emrah versiyonu. Her şey birbirine karışmış bir noktada ilerleyecek bir gün yaşıyorsunuz. Haksızlıklarla yüzleşmek, farkında olmayarak başkalarının hakkını gasp etmek konuları gündemimize gelecek. Ve işinizle alakalı bulunduğunuz insanların haksız kazanç, kazançları ile ilgili kendi kendinize fikirler oluşturacaksınız ama bulunduğunuz noktayı kaybetmemeniz gerekiyor, güçlü olmanız gerekiyor. Hayallerinizdeki büyüttüğünüz planlar bu değildi ama bu, bu pazartesi sizi mutlaka çok yoracak ve insanlarla çok mücadele edeceksiniz.
Bu arada yemek yeme alışkanlığınız fazlasıyla renkli olabilir. Eski ilişkiler, eski oluşumlar hızlı bir şekilde ama yeni aşk enerjisi var. Dikkatli olunuz diyorum. Sevgili yengeçler, kaygılı kaygılı psikolojiyle uyanma, e, odak noktanız ne kadar işte olsa geçmişle alakalı geçmiş konularımız gündemimize gelebilir. Yaşadığımız krizler tekrar iş hayatımıza, özel hayatımıza yansıyabilir. Hani sus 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 nereye kadar sus diyeceğimiz bir gün tadacaksınız. Etrafınızdaki insanlar mükemmel hayat yaşarken ben kölelik hayatı yaşıyorum dediğiniz bir evrede olsanız da işinizle ilgili imkanlara, ortak ekip arkadaşlarınızla geçireceğiniz enerjiler size mutluluk ve keyif verecek. Yeter ki siz enerjinizden, yeter ki siz fikrinizden asla vazgeçmeyin istiyorum. İlişki konusunda da hayat arkadaşınızın size duygularını söylemesini isterken onun kendi içinde yaşadığı karışıklıklar sizi mutsuzluğa götürebilir. Yeni ilişkiler, yeni enerjiler de yoğun bir şekilde var. Siz yeter ki nasıl bir ilişkide olmak istediğinizin varlığına varın diyorum. Sevgili aslanlar, başarıya odaklanacağız. Yeteneğiniz, ofis alanındaki çalıştığınız insanlarla enerjiniz çok oldukça renkli ve keyifli geçecek. Bu ara parlak fikirler, parlak parlak projelerde kendisini, kendinizi daha büyük alanlarda gösterip ön sahada yaratacağınız alanda varoluşunuzu kutlayacaksınız. Ama devamlı isminiz tekrar ediliyor ya. Mesela isminiz Emine, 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 Emine. Artık bu iş yerinde birileri sana bir isminle söylemesin. Tamam, bütün işleri ben yapıyorum, mücadele ediyorum, hevesimi kırıyorsunuz diyeceğiniz bir nokta. Hem başarı var hem de hevesiniz kırılabilir. Kıskanç insanlar ve etrafınızdaki iş arkadaşlarınız ya da yetkililerden kaynaklı fesatlıklar biraz size yorabilir. Parasal evrede de kendi tutumunuzla ilgili yenilikler yaratıp kendinize araç almak isteyebilirsiniz. Yeni yatırım niyetiniz var gözüküyor ama bu ara sevgiliniz sizi fazlasıyla kıskanacak, fazlasıyla yorulacak e, ve güzel gelecek itiraflar, duygusal anlamda sizinle ilgilenen insanların e, yoğunluğu söz konusu olacak. Sevgili Başaklar, fikirleriniz daha olumlu ve daha keyifli olacak. Resmi ve gayri resmi evraklarınızla alakalı aksi gördüğünüz ve her hiçbir şeyi halledemem dediğimiz noktada hızlı ve seri şekilde avantaja geçireceğiniz gün sizi bekliyor. Hatta iş çevrenizdeki rakip olduğunuz insanlarla aranızdaki yaşanan krizler bitip kendinizi daha odaklanacağınız performanstaki bir iş yapıda yer alacak. Toplantılar, gideceğiniz yolculuklar, takdir göreceğiniz başarılar ön planda. Sadece duygusallık anlamında ilişki, ilişki belirsizliği ve sizi e, yoran insanları hayatınızda istemiyorsunuz. Göze gelmek ya da gözden çok korkan bir enerjiniz var. Şu an siz nazar ettirebilirsiniz. Size kimse nazar ettiremez. Bu ara ruhun sana yatayım, yemek ağzıma gelsin, şu bu ödensin diyeceğimiz bir havadasınız ama çalışmaya çok ihtiyacınız var. Enerjinizi yüksek tutun. Seyahat modundan çıkın. Sevgili teraziler, kendi ruhunuzla alakalı Gergin, e, sinirli, agresif, sevilememek, sevmek, yani aşık olamamak, değer görememek psikolojisi sizi fazlasıyla işte de odaklanmanıza sıkıntı yaratabilir ve bulunduğunuz ortamdaki insanlara gergin ve huzursuz tavırlar sergileyebilirsiniz. Mümkün olduğu kadar çok yoğun işlerimiz, toplantılar, evraklar, kağıtlar, özellikle de uzun süredir hayal ettiğiniz projede yer alacaksınız ama enerjiniz o kadar düşük ki bu proje size sunulurken siz farkında olmayarak boşluklarda olabilirsiniz. Kendine dikkat et, enerjini toparla ve işe odaklanmanızı istiyorum. Gerekiyor. Bu ara kendi işini yapanlarda ekstra kazançlar, beklediğiniz primlerle ilgili mutluluk ve olumlu enerji söz konusu olacak. Ama yeni aşk isteyenler için renkli, geçmişte aa olabilir mi dediğimiz insanla tekrar bir deneme sürecimiz olacak. Artık bu kararı siz vereceksiniz. Ufak tefek e, aksilikler size rahatsızlık vermesin. Sevgili akrepler, e, tartışma, taşınma, önemli konularla taşınırken tartışma, iş yerinde tartışma, evrak götürürken tartışma, içsel dünyanız devamlı tartışma telaşı içerisindesiniz. Mümkün olduğu kadar tartışma dürtünüzü geride bırakıp odaklanmanız gereken evraklar, işler, çok yoğun toplantılar ve alanda oyalanmayı bırakın. Asıl gerçekçi iş alanınıza konsantre olduğunuzda büyük başarılar, büyük olumluluklar size renk kazandıracak. Bu ara sakin durmaktan çok kafa beynimiz çok fazlasıyla insanları eleştiriyor. Fazlasıyla da gerçek eleştiriler altında kalabilir, kalbinizi yakabilirler. Hani taş size vurabilir, bu vuruş taş da psikolojinizi yıpratabilir. Özel hayatınızla ilgili sakladığınız konu gündeme düşecek. Herkesin ağzı açık kalacak. Aman aman sizin sakladığınız olayı yakın çevreniz görmesin diyorum. Bir de parasal konuda yaşadığınız krizleri önleme vakti. Sevgili yaylar, büyük bir zirve, küçük küçük gördüğünüz hakkınızla alakalı bütün işleri çok güzel bir noktada yöneteceğiniz için artık zirveye doğru çıkıyorsunuz. Kendi içinizdeki gelen enerjiniz, projeler, projelendirme noktalarında kendinizi o kadar güzel izah edeceksiniz ki varoluşunuzun işle olduğunu ve yurt dışı ile ilgili bağlantılar, beklediğiniz evraklar, kağıtlar olumlu şekilde hayatınız içerisine renk katacak, başarınıza başarı katacaksınız. Sizin enerjinizi kimse yoramaz, kimse incitemez. Aşk konusunda daha çok bakış açınızı, ruhunuzu, karşı tarafı neden yordunuz ya da karşı taraf sizi niye yoruyor, bunları çözmeniz gerekiyor. Araç satımı ile ilgili günlük araştırma evresine giriş yapacaksınız. Aile büyüklerimizde de ufak bir sağlık problemi sizi strese sokabilir. Sakin olacaksınız. Onlar başarıyla sağlıklarına kavuşacak diyorum dedim bile. Sevgili oğlaklar, gerçekten muhteşem bir enerjiye geçiş sağlayacaksınız.
Tüm gözler, tüm oluşumlar sizlerin üzerinizde yoğun bir enerjiyle yapmak istediğinizin en iyisini hayata geçirmek istiyorsunuz. Çünkü burada bir sınav evreniz var. Bu sınavı bu pazartesi atlattığınızda konum, mertebe, başarı size çok güzel olumluluklar yaratacak. Bu güç sizde var. Hedef noktanıza doğru oluşturmaya çalışın. Ortak ekip arkadaşlarımızla ara sıra gerginlikler ve huzursuzluklar olsa da uzun süredir planladığımız farklı işle ilgili de teklifler gelebilir. Bunları da gözden kaçırmayın. Mutlaka görüşmeye gidin istiyorum. Bu ara e, hani etrafınızda sizinle ilgili ya da gizlenen ne varsa hani hallaç pamuğu gibi her şey yerli yerinden çözülecek deriz ya. Böyle bazı şeylere şahit olacaksınız. Ya bu bana bunu yapmazdı ama nasıl yaptı diyeceğimiz serzenişlerde bulunabilirsiniz diyorum. Eski ilişkiniz geri gelse de yeni ilişkiye mümkün olduğu kadar hazırlıklı olmamız gerek. Bu ara aşırı depresyon ruhunuz var. Depresyon ruhunuzdan çıkın lütfen. Sevgili kovalar, hayatınızda zevk almak, e, kıvrak zekanız, enerjiniz öyle güzel bir e, haftaya başlangıç yapacak ki hem iş alanınızda ev kontrolü hakimiyetinde hem de hisleriniz, hem dekorasyon ruhunuz, hem enerjiniz o kadar değişik olacak ki farklı bir gözle bakmayı, etraftaki yorgun enerjiyi geride bırakıp işinize konsantre olacak tüm akışları sağlamak isteyeceğiniz bir günü tatacaksınız. Birkaç arkadaşlarınızla hoş bir sohbet, güzel buluşmalar enerjinize iyi gelecek. Özellikle kuzen, teyze çocuklarıyla bağlarımızı daha çok güçlendirme evresi, uzun süredir beklediğimiz bir işle ilgili de ortak fikirlerde ortak bir proje evresine geçiş yapabiliriz diyorum. Bu ara restoran, kafe ve gıda sektöründe çalışan sevgili kovalarda inanılmaz kıvrak zekayla güzel getiriler sağlanacak. Yalnız e, burada en önemli şey ev taşınması. Ani karar verdiğiniz taşınma sizi zarara sokabilir, ihmal etmeyin. Sevgili balıklar, dünya sanki sizin hakimiyetiniz üstüne kurulmuş. Her şeyi ben biliyorum, ben yaparım, ben ederim. Dışarıdaki insanların bakış, kıyafetlerini eleştirme, herkesle selamlaşırken birilerine laf, laf sokma enerjiniz çok yüksek olacak. Çok yakın güvendiğiniz dostunuzdan kazık yiyebilirsiniz. Mümkün olduğu kadar tedbirli ve anlayışlı e, devam etmeniz gerektiği konularda bile laf sokulacak size. Artık her taşı gediğe koyma vakti. İnsanlara ne söylemek istiyorsanız tak tak söyleyin. Yöneticiniz ya da patronunuzla ani gerginlikler yaşayabilir. Öğleden sonra bunlar yavaş yavaş toparlansa da yeni iş keşifleri, başvurular söz konusu olacak. Kafanızla ilgili planladığınız iş maili, mesajı alabilirsiniz. Orayla görüşme saati, orayla alakalı bağları tekrar gündeme getirebiliriz. Yalnız sevgili balıklar, aşk konusunda hayal etmediğiniz bir, hayalinize dokunacak güzel bir aşk var ve siz mutluluğu, enerjiyi en iyi şekilde hak edeceksiniz ve doğru noktadaki bir insanla karşılaşmanız var gözüküyor. Ama evli olanlarda bu ara gerginlikler, huzursuzluklar söz konusu olabilir. Aman dikkatli olunuz. Öpüyorum.